Türkiye'de halıcılık denince akla ilk Gaziantep gelir. Festival Halı'nın başarı hikayesi de Gaziantep'te başlıyor. 1983 yılında mütevazi bir aile şirketi olarak kurulan Yasin Kaplan Halı, 2002 yılına kadar ihracat ağırlıklı ilerlemiş. 2008 yılından sonra yurt içi piyasaya Festival Halı markasıyla üretim yapmaya başlamıştır. 2013 yılında Kayserili Atlantik Halı'yı satın alan Festival Halı, aynı yıl Patika Halı markasını da yaratmıştır. 2015 yılına gelindiğinde tüm markalar Festival Pazarlama adı altında toplanmıştır. Bugün 112 bin metrekare açık, 93 bin metrekare kapalı alanda 45 tezgahı, günlük 45 ton polipropilen, 9 ton akrilik iplik üretimi ve 1400 çalışanıyla hizmet veren Festival Pazarlama, Türkiye'nin makine halısı üretiminde en büyük ikinci firmasıdır. Ayrıca 9 fabrika satış mağazası, 21 bölge müdürlüğü, 961 aktif bayisi, 80 ülkeye yaptığı ihracatla Festival Pazarlama, diğer grup firmaları olan Atlantik Halı ve Yasin Kaplan Halı ile birlikte Türkiye'nin en büyük ikinci halı ihracatçısıdır. Türkiye'nin en büyük 200 şirketinden biri olan Festival Pazarlama, 11 milyon 240 bin metrekare toplam üretimiyle yaklaşık 155 milyon dolarlık bir satış hacmine sahiptir. Entegre üretim yapılan fabrikalarımızda akrilik, yün ve polipropilen tekstil ham maddesi önce ipliğe çevrilmekte, solmayan renklerle boyanmakta, en güzel desenlerle dokunmakta, yüksek teknolojiye sahip bilgisayar destekli makinelerde kalite ve konfor veren işlemlerden geçerek evleriniz için hazır hale getirilmektedir.
Halılarımız sağlıklı, kullanışlı ve tüketici dostudur. Festival pazarlama ürünleri, günün her saati bayilerinin internetten vereceği siparişleri maksimum 2 günlük sürede tek depodan Türkiye'nin dört bir yanına teslim etmektedir. Ayrıcalıklı birçok servis veren Festival Pazarlama, kesim hizmetini de sadece Gaziantep deposunda değil, İzmir'de de vermektedir. Türkiye iç piyasasında en çok tercih edilen halı markalarını barındıran Festival Pazarlama, saygın bayi ağı ve satış noktalarıyla Türkiye'ye kalite, estetik ve güven dağıtmaktadır. Festival Pazarlama, başarının tesadüf olmadığına inanıyor ve başarıyı şekillendirenin şu altı faktör olduğuna inanıyor. 1. Araştırma, geliştirme çalışmaları ve ürünlerin güncel olması. 2. Marka bilinirliği. 3. Lojistik altyapı ve ürünlerin zamanında teslimi. 4. Satış sonrası destek. 5. Bayi yapılanması. 6. Tutarlı fiyat politikası. Festival Pazarlama, çalışanları yurt içindeki ve yurt dışındaki bayileriyle bir takım olarak hep daha iyinin peşinde koşacaktır. Bu bakış açısıyla proaktif ve yenilikçi uygulamalarla bir dünya devi olma yolunda ilerlemeye devam edecektir.